Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik ve de görünümü harika olan bir tatlı tarifim var. Deve kuşu yumurtası tatlısı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. İlk olarak sütlü muhallebimizi hazırlayalım. Uygun bir tencereye 7 çay bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı nişasta ve 1 paket vanilyayı ekleyelim. Karıştıralım ve kenara alalım. Evet arkadaşlar, iki muhallebimizi de aynı anda pişireceğimiz için şimdi de portakallı muhallebiyi hazırlayalım. Uygun bir tencereye 6 çay bardağı portakal suyu, 1 çay bardağı şeker ve 1 çay bardağı nişastayı alalım. Topaklanma gidene kadar karıştıralım. Her iki muhallebimizi de ocağa alalım. İki muhallebimizi de sürekli karıştırarak göz göz olana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, muhallebilerimiz pişti. Ocağımızın altını kapatalım. Daha sonra tatlımızın rahat çıkması için kasemizde su ile her tarafını iyice ıslatalım. İlk olarak sütlü muhallebiyi dökelim. Daha sonra portakallı muhallebimizi tam ortasına gelecek şekilde dökelim. Bir spatula yardımıyla birkaç kez portakallı muhallebiyi içine daha iyi girmesi için bastıralım.
Evet arkadaşlar, oda ısısına gelen tatlımızın üzerini streç filmle kapatarak 3-4 saat buzdolabında dinlendirelim. Evet arkadaşlar, tatlımız dinlendi. Kenarlarından bastırarak açalım. Üzerine servis tabağı kapatarak ters çevirelim. Üzerini Hindistan cevizi ile süsleyelim. Dilimleyerek servise hazır hale getirelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.